Yepyeni bir videoyla herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Trendyol'da en çok satan R G B mousepad'e birlikte yakından bakacağız. Evet, tekrardan selamlar dostlar. Bugün sizlerle az önce söylediğim gibi Trendyol üzerinde en çok satılan R G B mousepad'i birlikte inceleyeceğiz. Sizlerin, yani kullanıcıların en çok satın aldığı, en çok rağbet gösterdiği ürünleri incelemeye devam ediyoruz. Yakın zamanda da yine Trendyol üzerinde en çok satılan T V S Bluetooth kulaklıklardan bir tanesi olan, şöyle size de göstereyim, Lenovo'nun L P bir LivePods adlı kulaklığını inceleyeceğiz. Eğer o videoyu da kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yakın zamanda incelemesi kanalda olacak. Ben yine videoyu yayınladıktan sonra buraya da linkini bırakırım. Oraya basarak kulaklığın incelemesine ulaşabilirsiniz diyelim ve hızlı bir şekilde R G B mousepad'imize geçelim. Zaten şu an gördüğünüz üzere masamın üzerinde duruyor. Yaklaşık iki haftadır, hatta iki haftadan birazcık fazla olmuş olabilir. Ben bu mousepad'i aktif bir şekilde kullanıyorum ve gerçekten memnun olduğumu söyleyebilirim. Ancak tabii ki de bazı eksileri bulunuyor. Onları da video içinde birlikte değiniyor olacağız. Zaten daha önceki videolarımda da bu mousepad'i görmüş olabilirsiniz. Shorts videolarımda veya da normal videolarımda bu mousepad'i görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer shorts videolarımda izlemiyorsanız onları da izlemenizi tavsiye ederim. Çok hızlı ve çok rahatlatıcı videolar oluyor. Onlara da bir göz atabilirsiniz diyelim. Öncelikle mousepad'imizin boyutuyla başlamak istiyorum. Hemen şuradan bir alayım şunu yanıma. Boyutuna baktığımız zaman seksen çarpı otuz santimlik kocaman bir mousepad olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten büyük. Hem klavyenizi hem de mouse'unuzu çok rahat bir şekilde bu mousepad'in üzerine koyarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda kesinlikle bir sıkıntı çıkarmadığını söyleyebilirim. Ve onun dışında R G B şeritlerinin, R G B aydınlatmalarının geçtiği yerde de üç milimetrelik bir kalınlığı bulunuyor. Kalınlık anlamında, boyut anlamında gerçekten güzel bir ürün olduğunu ben sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Ve tabii ki de R G B bir mousepad olmasından kaynaklı güç alması gerekiyor. Güç aldığı kabloya baktığımız zaman da şöyle plastik bir kablosu olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten ben bu mousepad'in kutu açılışını kısa bir short videosuyla yapmıştım. Orada size de göstermiştim kablosunu. Şimdi şu an takılı olduğu için gösteremiyorum. Ancak plastik bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla hasar alacak türden bir kablo değil arkadaşlar. Ve bir nokta sekiz metrelik gayet yeterli, gayet normal bir uzunluğu bulunuyor. Daha fazlası olsaydı daha fazla kablo pisliği yapabilirdi. Daha kısa olsaydı da kasanın arkasına yetişmeyebilirdi. bir nokta sekiz metrelik kablo uzunluğu gerçekten yeterli bir şekilde karşımıza geldiğini söyleyebilirim. Onun dışında mousepad'imiz tak çalıştır olarak karşımıza geliyor. Yani siz mousepad'i hiçbir kurulum yapmadan, yazılımını vesaire indirmeden, ki zaten bir yazılım yok, yazılımını vesaire indirmeden Bilgisayarınıza direkt bağlayarak kullanıma geçebiliyorsunuz. Mousepad'imizin ağırlığına gelmek istiyorum. beş yüz doksan gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Bu konuda pek bir yorum yapmayacağım. Çünkü ağırlığı kullanışa etki eden bir şey değil. Yani olduğu yerde durması önemli, kaymaması önemli. Kaymaması konusunda da doğal kauçuk kullanıldığı kutumuzun üzerinde yazıyordu. Kutumuzdan bahsetmek arkadaşlar. Kutumuzda şöyle karşımıza geliyor. iMice adlı bir marka arkadaşlar. Ben de ilk defa duydum ancak ürünü gerçekten kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde bir kutuyla karşımıza geliyor. Şimdi kutumuzu da kenara alalım. Doğal kauçuk taban olduğundan bahsettik. Bu da ne işe yarıyor? Mousepad'inizi masanızın üzerine koyduğunuz zaman mouse'la bir iş yaptığınızda ya da klavyenizi sağdan sola aldığınızda, yerini değiştirdiğinizde vesaire masanıza tutunuyor. Kesinlikle sağa sola, ileriye geriye kaymadığını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ben dediğim gibi iki haftadır kullanıyorum. iki haftalık kullanımda da bir sıkıntı yaşamadım. Hani mousepad sağa sola çok fazla oynamadı. Hatta mousepad'i düzelttiğimi bile hatırlamıyorum. Böyle söyleyebilirim ki ben yemeklerimi vesaire mesela mousepad'in üzerine getiriyorum. Tepsimi koyuyorum, öyle yiyorum. Yani sürekli tepsiyi kaldırıyorum, klavyeyi koyuyorum, mouse'u değiştiriyorum. Zaten ürün inceleme kanalı olduğumuz için farklı farklı mouse'lar elimize geçiyor. Onları çıkartıyoruz, değiştiriyoruz ve bu süreçte bir sıkıntı yaşamadığımı söyleyebilirim. Masaya gerçekten güzel bir şekilde tutunuyor. Onun dışında yine devam edecek olursak mousepad'imizin yüzeyinden bahsetmek istiyorum. Yüzeyimize baktığımız zaman kutumuzun üzerinde vesaire bir bilgi yazmıyor. Zaten kullanım kılavuzu da çıkmıyor içinden ama speed yüzeyi olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Mouse'unuz çok rahat bir şekilde bu yüzeyde kayabiliyor arkadaşlar. Her türlü mouse sensör tipiyle uyumlu bir şekilde çalışıyor. Sizin elinizde optik sensör olabilir, başka sensörler olabilir. Çok rahat bir şekilde mousepad üzerinde kullanabiliyorsunuz. Ve son olarak mousepad'imizin asıl vurucu özelliği olan R G B'sinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Zaten siz şu anda da görüyorsunuz, yakın çekimlerinde de videoya ekleyeceğim. Özellikle akşam kullanımında hava kararınca çok güzel bir aydınlatması olduğunu söyleyebilirim. Odanıza harika bir ambiyans katıyor. Şu şekilde görebilirsiniz R G B ışıkların geçişini, gerçekten çok soft bir geçiş bulunuyor. R G B ışıklarımızın toplam on dört tane aydınlatma geçiş efekti bulunuyor. on dört tane farklı efektle birlikte bu mousepad'i kullanabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir sayı arkadaşlar. Nefes alıp verme modu bulunuyor. Renkler arasında geçişler bulunuyor. Renkler arasında yavaş geçişler bulunuyor. Ve istediğiniz zamanda, dilediğiniz zamanda kapatabiliyorsunuz. Kablosu takılı bile olsa buradaki tuş yardımıyla şurada bir kontrolcüsü bulunuyor. Bu R G B efektlerin geçişine imkan veriyor arkadaşlar. Şöyle bastığınız zaman R G B efektlerin değiştiğini görebiliyorsunuz. Bakın mesela şu an kapandı. Yine basıyorum, farklı bir aydınlatma efekti geliyor. Yine bastığım zaman farklı aydınlatma efektleri arasında geçişler yapabiliyorum. Ve yine dediğim gibi siz buradaki tuşu kullanarak mousepad'inizi isterseniz tamamen kapatabiliyorsunuz. Bu da enerji tasarrufu açısından önemli bir nokta olabilir.
Kullanmadığınız zamanlarda mousepad'inizin ışığını kapatabilirsiniz arkadaşlar. Mousepad'de beğenmediğim tek bir özelliği var aslında. Dediğim gibi iki haftadır ben bu mousepad'i kullanıyorum ve masama koydum ancak iki haftadır mousepad'in kutusundan dolayı bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Bunun üstüne bir şeyle tutturmanız gerekiyor. Tabi bu zaman içinde düzelecek bir problem ama gördüğünüz üzere mousepad'i masaya koyduğum zaman bu şekilde bir çıkıntı mı denir artık ne denir bilmiyorum. Tam düz durmuyor arkadaşlar. Bunu üstüne ağırlık koyarak vesaire düzeltebilirsiniz. Bu açıdan da çok fazla bir sorun teşkil etmediğini söyleyebilirim ama iki hafta oldu ve hala bu şekilde duruyor. Fiyatı gerçekten uygun. Zaten fiyatı da uygun olduğu için Trendyol üzerinde en fazla satılan R G B mousepad olarak karşımıza geliyor. Video genel anlamda bu kadardı. Ben eğer satın almak isterseniz diye açıklama kısmına mousepad'in linkini bırakıyor olacağım. Oradan mousepad'e ulaşabilirsiniz. İsterseniz de satın alabilirsiniz. Gerçekten güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Zaten video içinde mousepad'in yakın görüntülerinde gördünüz. Onlar sizin aklınızda görünümü anlamında bir fikir oluşturacaktır. Eğer beğendiyseniz satın almak isterseniz dediğim gibi açıklama kısmına bıraktığım linkten satın alabilirsiniz. Video bu kadardı. Beni videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Bunun gibi daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek, kanala abone olarak ve bildirimleri açarak, yorum yaparak da bunları bana belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.